Merhaba sevgili Gezip Duruyoruz ailesi. Bugün bizimle birlikte Amsterdam'da bir kanal turuna katılmaya ne dersiniz?
Evet, Amsterdam'ın suyunu içtik, yemeğini yedik herhalde ki bu sene tekrar geldik buraya. Çok sevmiştik geçen sene geldiğimizde. Kış ayında bir daha gelmeyeceğiz dedik ama yine geldik kış ayında buradayız. <laughs> Çünkü gerçekten bu şehir bizi çok etkiledi. Yine her zamanki gibi harika gözüküyor. Bu sefer yağmur yok. Bir önceki gelişimizde yağmur vardı. Bugün yağmur yok ama hava gerçekten yine çok soğuk. Senin ilk izlenimlerin neler İlke ablacığım burasıyla ilgili? Konuşamıyorum. Soğuktan dilim dondu.
Şunu diyebilirim. Avrupa'da hemen hemen her yeri gezdim ama bir tek burası kalmıştı. Bu kadar Avrupa şehrinin içerisinde en çok beni heyecanlandıran ve en çok hoşuma giden burası oldu açıkçası. Mimarisi çok tatlı, çok dik çatıları var. İnsanlar ve sokaklar çok daha güzel. Özellikle suyu çok sevdiğim için herhalde kanallar beni ayrıca büyüledi.
Evet, kanallar zaten hepimizi büyülüyor.
Arkadaşlar buradaki kanalda bir sürü hayvanlar var. Böyle kazlar var. Sürekli dalıp çıkıyorlar.
Amsterdam'a ilk kez ayak basan birinin ilk yapması gereken aktivite kesinlikle kanal turu. Bu kanallar sayesinde tercihinize göre 1 veya 1,5 saatte şehrin birçok ilgi çekici noktasını hiç yürümeden görme ve fotoğraflama fırsatı elde edebilirsiniz.
Kapalı bir Amsterdam gününde yapılabilecek en güzel aktivitelerden birini yapıyoruz. Burada kanal turuna çıktık. Bu kanal turunda Türkçe dil seçeneği de mevcut. Şimdi birazdan kulaklıklarımızı takacağız ve dinleyeceğiz. Bakalım kanalı gezmeye başlıyoruz.
Kanal turu için toplam 42 euro verdik. Kişi başı 16 euro, küçük çocuk için de 15 euro aldılar. Diğer kanal turları ise kişi başı 13 euro, çocuk için de 9 euro alıyordu. Ama biz Türkçe dinlemek için anlatılanları bu turu tercih ettik. Umarım doğru bir seçim yapmışızdır.
Burası bizim kanalımız. Aynı zamanda burası da bizim kanalımız.
Ben şu an şey yapmaya çalışıyorum. Şu an bir uygulama indirmemiz gerekiyor Türkçe dinleyebilmek için. Onu çözmeye çalışıyorum.
İndirdim ben, indirdim.
Nasıl indiriliyor?
Wi-Fi var. Uygulama var. Facebook, Instagram için Wi-Fi var. Niye kulağımda kulaklık var derseniz Türkçe dinlemek için. Siz de bence alabilirsiniz.
Yani burada adamlar koymuşlar ücretsiz Wi-Fi ve ekstradan da dinleyebilmeniz için ayrı bir QR kod. Bağlanıyorsunuz. Oradan
Şimdi çok heyecanlıyız. Merakla kanal turuna çıkıyoruz. Gemimize bindik. Telefonlarımıza sistemlerimizi yükledik. Türkçe'ye kadar burada rehberlik hizmeti verebiliyorlar. Kulaklıklarımızı takarak kanal boyunca anlatılanları çok daha net bir şekilde anlayarak yolumuza devam edeceğiz. Bakalım bize hangi sürprizler ve nasıl güzel görseller bekliyor.
Şimdi
Evet, şimdi oğlumla beraber dans eden evlerin önünden geçiyoruz kanalın içinden.
şu gördüğünüz olduğunuz evler dans eden evlermiş arkadaşlar.
Seninle birlikte bu turu yaptığım için çok mutluyum Çınar'cığım. Senin de hoşuna gitti mi bu tur?
Hem de çok. Bayağı güzeldi bence.
Büyüyünce bu turu unutma, tamam mı? Bugünü unutma.
Tamam.
El sallayalım, gidiyorlar. Karşıdan başka bir tur şeyi geçiyor, gemisi. Kanal kanal geziyoruz. Her kanala izimizi bırakıyoruz.
Bizim kanalımıza da izinizi bırakmayı unutmayın.
Siz de bizim kanala izinizi bırakmayı unutmayın. Evet.
Bu tur sadece 60 dakikada size Amsterdam'ın 100 farklı ikonik yerini görme imkanı sunuyor. Amsterdam Kanal Turu ile şehrin asırlık köprülerini, farklı muhitlerdeki ruh hallerini, başka bot ve teknelerdeki insanları, yüzen evlerin bahçelerini görmek çok keyifli. Hele ki kısıtlı bir zamanınız varsa kanal turu şehri gezmek ve dinlenmek için de mantıklı bir seçenek olabilir. Amsterdam'ın kanallarında süzülürken kendimi adeta bir masalın içinde gibi hissediyorum. Bu tarihi evler ve köprüler sanki birer karakter gibi. Her biri bana farklı bir hikaye anlatıyor.
Evet, kulaklıktan ara ara bilgiler veriliyor. Çok güzel. Bu turu kesinlikle Türkçe dil seçeneğiyle dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü boş boş gezmektense burada en azından neler olduğunu anlıyorsunuz.
Muazzam bilgiler veriliyor.
Evet.
Protect the city's shipyards, wharves, and warehouses from attack.
Arkadaşlar ideal bir yüksekliğe sahipmiş gözetmek için.
Here, Dutch soldiers are
Arkadaşlar ateşli silahlarını kullanarak bu geniş bölgeyi savunmuşlar.
Evet, şehrin en güzel köprüsünün altından geçiyoruz şu anda. Mükemmel bir köprünün altından. Az önce bit pazarını da gördük. Bu bit pazarından umarım ucuz şapka vardır. Ben çünkü Amsterdam'dan şapka almadan dönmek istemiyorum. Aa, şunu çekmek istiyorduk Sinan.
Evet.
Ama bina tadilatlı.
Tadilatlı olan birçok yer var ve şehrin normalde turistik olarak göremeyeceğimiz birçok noktası varmış, farkında değildik. Bence bu kanal turu sayesinde bu göremeyeceğimiz yerleri de görüyoruz şu anda. Yani kanal turuna verilen paraya ben acımadım açıkçası. Yapılası bir şey. Bu kadar çok fazla yer görmeniz imkansız eğer çok fazla gün geçirmeyeceksiniz Amsterdam'da.
Look at the group of very crooked houses.
It's a popular place to visit and do business. Just think, in a population of only 800,000 people, you can meet 170 different
Şu anda o kadar güzel anlatıyor ki kulaklığımdan her şeyi duyabiliyorum.
This area's rich history adds a sparkle that's never far below the surface.
Çok güzel. Türkçe, iyi ki Türkçe seçmişiz.
During the 17th century, Amsterdam shone especially bright, like gold.
17. yüzyılda parlamış bir şehir.
This
Arkadaşlar burada Baltık denizleri varmış.
Named after the patron saint of seafarers, it stood overlooking the harbor.
Karabatak gördün mü?
Evet arkadaşlar az önce bir karabatak daldı.
Closer to our right is the 15th century Schreier's Tower.
Şu anda Amsterdam'da çok popüler olan bot evleri görüyorsunuz. Bu evlerin hepsi birbirinden farklı. Bazıları oldukça küçük ve mütevazi, bazıları ise lüks ve çok geniş. Bazıları sabit bir noktaya bağlı, bazıları ise kanallar üzerinde serbestçe hareket edebiliyor. Bu çeşitlilik Amsterdam'ın özgür ruhlu karakterini de yansıtıyor diyebiliriz. Günümüzde bot evleri sadece burada yaşayanlar için değil, turistler için de büyük bir ilgi odağı. Birçok turist bu eşsiz deneyimi yaşamak için Amsterdam'ı tercih ediyor. Bot evleri şehrin hareketli yaşamından uzaklaşmak ve huzurlu bir ortamda vakit geçirmek isteyenler için ideal bir seçenek.
Deniz seviyesini kontrol etme böyle çok değişik bir tane yöntem olmuş. Nasıl oluyor?
Deniz seviyesini kontrol etmede Hollanda dünyada bir numaradır diye bir bilgi geldi kulaklığıma.
Bir otel 5 yıldızlı. Eskiden tam müzeymiş. Ama şimdi kapanmış.
Şurada çok değişik bir tane gemi var. Arkadaşlar burada yüzen evler var. Yüzen evleri daha böyle değişik yapmışlar tekne şeklinde. Arkadaşlar bir de böyle teknenin üst kısmında yatağı ve kendi odası var. Böyle değişik yüzen evler. Tekne görünümlü yüzen evler. Arkadaşlar şimdi yine tünelin altına giriyoruz. Arkadaşlar burada böyle çok alçak yerler var. Bana göre birazcık denizin altına dalıyorum bence o kadar ağır bastırınca. Arkadaşlar şimdi bilgi verecek. Çünkü bilgi vermeden önceki ses çaldı. Arkadaşlar ben size telaffuz edeceğim. Tarihin en zengin insanları şu binalarda yaşıyorlarmış.
Can no longer afford to live in them. An exception is the city's mayor, whose official residence is at number Herengracht,
Arkadaşlar ayda tüccarlar 750 bin euro kazanıyorlarmış.
with white columns just before the bridge.
Eğer siz de bu turu yapacaksanız babanın sesi geldiğinde hazırlanın ve hiç kimseyi dinlemeyin. Çünkü o zaman size konuşuyorlar sizinle yani.
Evet, kanal turumuz burada sona erdi. Gerçekten Türkçe seçeneğiyle bu kanal turunu yapmış olmak bizim için çok iyi oldu. Çünkü gezdiğimiz her yerin hikayesini dinledik ve hikayelerini öğrendik. Çok güzel geçti bizim için. Bir saat çabucak geçiverdi. Değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Şehri kanaldan da görmek ve kanalın etrafındaki özellikle eski tarihi dönemde yaşamış olan varlıklı ve zengin ailelerin konaklarını da yakından görüyor olmak çok keyif vericiydi.
Bu kanal turumuzun kaptanı Çınar'a teşekkür ediyorum. Bize çok güzel bir kanal turu yaptırdı. Amsterdam'ın tarihini bize anlattı. Sözü ona veriyorum. Kaptan buyurun.
Hep böyle gittiğimiz yerlerin de bilgilerini öğrendik. Haydi şimdi çikolatalarımızı almaya gidelim.
Evet, gayet memnun kaldık turdan. Şehri dediği gibi İlke ablanın ve Ece'nin de kanalları gezerek görmek de ayrı bir keyif oldu bizim için. Şimdi şehrin en merak edilen yerine gidiyoruz. Hadi bakalım.
Önce çikolataları alalım.
Bu turumuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı ve diğer Amsterdam videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Ve bu videoyu izleyen sen. Bu yıl umarım en sevdiğin kişilerle hayalini kurduğun o şehre gitme fırsatı bulursun. Unutma, hayat bir gün, o da bugün.
What we do here is go back, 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 back.
Oh yes.